Herkese merhaba, Halil ben. Size bugün YouTube uygulamasını kullandığımız zaman iPhone üzerinden reklamsız YouTube nasıl izlenir onu göstereceğim size. YouTuber'lar bana çok kızacak biliyorum ama ben de sizi düşündüğüm için bu uygulamayı size göstermek istiyorum. Ve gerçekten Samsung'da Vanced var ya, YouTube uygulaması. Araştırdım, araştırdım ve iPhone içinde buldum bir tanesini. Onu size göstermek istiyorum ve sizinle paylaşmak istiyorum. Hadi videoya başlayalım. Ben de çok heyecanlandım. Evet, şimdi ilk yapacağımız işlem şöyle arkadaşlar. Safari'ye giriyoruz. Safari'ye şunu yazıyoruz. Eğer isterseniz açıklama kısmına bu linki bırakırım. İsterseniz burada videoyu durdurup telefonunuza yazabilirsiniz. Yazdınız mı? Aşağı iniyoruz. AdBlock VPN profil diyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan okuyun arkadaşlar. Neler istiyor burada sizde. Eğer kullanıp kullanmamak size kalan bir şey. Ben illaki de kullanın demiyorum. Çünkü yani telefonunuza erişebilirler, bilgilerinize erişebilirler. Onu bilmiyorum. O yüzden şimdiden size illaki de kullanın demiyorum. Ben sadece bir çözüm üretiyorum. Kapat diyoruz ve buradan tamam diyoruz. Şimdi bize telefonu nasıl kuracağımızı gösteriyor. Profile giriyoruz diyor. Buradan install falan yapıyor. Hadi yapalım. Giriyoruz ayarlara. Gördüğünüz gibi şuraya geldi. Şuraya tıklıyoruz. Buradan geliyor. Doğrulama diyor. Yükle diyoruz. Yükledikten sonra buradan bir daha soruyor bize. Yükle diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bitti diyelim. Ve gördüğünüz gibi profilimize eklendi. Bir ayrıntı daha var. Hakkındaya geliyoruz. Bak VPN geldi buraya. Gördüğünüz gibi şuraya yukarıya. Hakkındaya geldiğiniz zaman güvenlik sertifika ayarları. Eğer bunu açmazsak YouTube'da tekrar reklam gelecektir arkadaşlar. Bunu burada açıyoruz. Ve bize bir uyarı veriyor. Web siteleri için bu sertifikayı etkinleştirmek istiyor musunuz diye bir soru soruyor. Özel verilerinizi görmesine izin verilir diyor bak burada. Özel verilerini görebilir web siteleri. Bunu kabul edip kabul etmeyecek size kalan bir şey. Ben sadece uygulamayı tanıtıyorum size. O yüzden güvenilir mi güvenilmez mi bilmiyorum. Ben yıllardır kullanıyorum. Hiçbir zararını görmedim. Şimdi YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan mesela şuradan şimdi mesela bir arkadaşımızı açalım. Buradan açtığımız zaman bakın reklam gelmiyor arkadaşlar. Eğer bunu yüklememiş olsaydık, şöyle yapsaydık, bu VPN'yi buradan kapatsaydık, şöyle yapalım, ben böyle kapatıyorum. VPN'yi kapadık. Şu anda VPN açık değil. Ne yapıyoruz? Uygulamayı siliyoruz. Bir daha giriyoruz.
Şöyle yine aynı arkadaşımıza girelim. Ve bakın gördüğünüz gibi reklam geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısacık bir video oldu. Bir tanıtım videosu oldu. YouTube'u reklamsız bu şekilde izleyebiliriz. Reklamı atla ya da reklam izle ya da reklamsız izle, size kalan bir şey. Siz kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Ben size sadece bir yol gösteriyorum ne şekilde yapabiliriz diye. Bu şekilde oluyor. Başka bir şekilde olmuyor. Ya da iPhone'u jailbreak yaparız. O zaman yine YouTube Vanced'i yükleriz. Öyle izleriz bedavadan. Yani şey bedava dediysem reklamsız. Yani yapmak ya da yapmamak size kalan bir şey. Ben sorumluluk almıyorum. Sadece gösteriyorum. O yüzden güvenilir mi güvenilmez mi bilmiyorum. Ben kendim kullanıyorum. Yıllardır kullanıyorum. Bir sıkıntısını görmedim. Bir zararını da görmedim. Yani kendi kararınızı kendiniz verin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Beğenip takip etmeyi ya da yorum yazmayı ya da abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bay bay.